Merhaba, Patika Aracı 2. bölüm videoma hoş geldiniz. İlk olarak bu videoyu açanların Patika Aracı 1. bölüm videosunu izlemelerini tavsiye ediyorum. Çünkü bu video Patika Aracı 1. bölüm videomun devamıdır. Şimdi gelin bakalım bir 1. bölüm Patika Aracı 1. bölüm videomda neler yapmıştık, bir görelim onu. Şimdi gökyüzümün rengini değiştirmiştim. Zemin eklemiştim. Patika aracı eklemiştim. Yıldız karakterimi eklemiştim. Robosiklet karakterimi eklemiştim. Ve bir de savaş topu karakterimi eklemiştim. Patika aracı ne işe yarıyordu? Hemen kısaca bu videomda da bir bahsedeyim. Patika aracı içerisine eklediğiniz karakterin belirtilen sınırlar içerisinde, yani biz bu kareyi oluşturduk. Eklediğim savaş topu karakterim bu karenin içerisinde sürekli olarak hareket edecek. Bu karenin dışına çıkamayacak. Ama benim eklediğim robosiklet karakterim mesela bu patika aracımın içine girebilecek. Ama içerisindeki savaş topu patikanın dışarısına çıkamayacak. Şimdi gelin hemen ikinci videomda programlama aşamasına başlayalım. Ama programlamadan önce eklediğim savaş topu karakterimin boyutunu biraz küçültmek istiyorum. Karakterimin üzerine geliyorum. Bir kere sağ tıklıyorum. Mouse'umla büyük küçült. Bakın sağ sol yön tuşlarımla karakterimin boyutunu büyütüyorum. Şu an mesela sağ tuşa basıyorum ve karakterim devasa bir şekilde büyümeye başladı. Sol tuşa basıyorum ve küçülmeye başladı. Bu boyut benim için ideal bir boyut. Çarpıya basıyorum mouse'umun sol tuşuyla ve kapattım. Şimdi gelin ilk olarak savaş topu karakterimi kodlayalım. Savaş topu karakterim patika içerisinde gezinecek ve robosiklet karakterimi gördüğü zaman fişek, renkli bir şekilde fişekler ateş etmeye başlayacak. Hemen bu iki satırı yazalım, sonra çalıştıralım. Karakterimin üzerine geldim. Mouse'umun sağ tuşuyla bir kere tıkladım ve programla diyorum. Eğer kısmında hep diyeceğim. Öncelikle gezinsin istiyorum. Hep hareket et. Devam ediyorum yazmaya. Patikada, hangi patikada bunun rengini belirtmeniz gerekiyor. Patika renklerinden mor patikayı seçiyorsunuz. Biraz da yavaş hareket etmesini istiyorum ve yavaşça dedim. Şimdi hareket edecektir. Gelelim ikinci satıra. Robosiklet karakterini gördüğü zaman fişek ateş edecek. Geliyorum. Eğer diyorum gördüğün zaman robosiklet karakterimi Ne yapsın? Ateş etsin. Savaş ateş et kısmından fişek seçiyorum. Renklerden rastgele diyorum ve rastgele ateş etmiş olacak. Şimdi bir çalıştıralım oyunu. Görelim olmuş mu? Hemen buradan çıkmak için klavyemden ESC tuşuma basıyorum ve çıktım. Şimdi oyunumu çalıştırmak için ne yapıyordum? Şuradaki play tuşum vardı. Mouse'umla buna da tıklayabilirdim. Klavyemdeki ESC tuşum oyunumu çalıştırmak için benim için bir kısa yol tuşudur. ESC yazıyor. Sol tarafta tuş takımlarının başladığı yerde bulunmaktadır. Ben kısa yolu kullanıyorum ve ESC diyorum. Gördüğünüz gibi ateş etti. Şimdi ama siz patika aracı içerisinde dolaşmasını göremediniz. İsterseniz az önce yazdığım kodu sileyim bir. Programlamaya geldim. Yani şu ikinci satır kodu sileyim. Patikanın içerisindeki hareketini önce bir gözlemleyin. Sonra tekrardan bu kodları yazayım ben tekrardan. Tamam, sildim. Sağ tıkladım, sil dedim. Geldim. Şimdi ESC diyorum buradan çıkmak için ve çalıştırıyorum. Bakın. Patikamın içerisinde yavaşça hareket ediyor şu an. Kare çizmiştim ve kare şeklinde hareket etmesi gerekiyor. Şu an ilerliyor. Güzel. Tamam. Hareket ettiğini bu şekilde gözlemlemiş olduk. Düzenlemek için tekrardan ESC tuşuma bastım. Geldim. Savaş topu karakterimin üzerine tekrardan programlayacağım. Az önce sildiğim satırı tekrar yazacağım. Daha rahat görebilirsiniz diye. Çünkü sağ tıkladım, programla diyorum. Çünkü az önce savaş topu karakterim robosikleti görünce hemen ateş etmeye başladı. Gezinmeyi bıraktı. Bu yüzden alt satırı sildim. Bir gezinmesini görelim dedim. Şimdi tekrar o satırı yazıyorum. Ne diyecektim? Gördüğü zaman robosiklet karakterine ne yapsın istiyorduk? Ateş etsin istiyorduk. Ne ateşlesin? Fişek ve rengarenk, yani rastgele bir şekilde. Tamam. Şimdi çalıştıralım. Füze ateşlemesini de görelim. ESC dedim.
Tamam. Şimdi düzenlemek için tekrardan ESC'ye bastım ve düzenleme ekranıma döndüm. Şimdi benim savaş topumla artık yazmam gereken kodlar bitti. Robosiklet karakterime geçiyorum. Robosiklet karakterim üzerine sağ tıkladım ve programla dedim. Şimdi öncelikle bu karakterin benim yön tuşlarımla sağ sol ok tuşum var klavyemden. Onlarla hareket etsin istiyorum. Bir de deniz yıldızlarına çarptığımda yesin istiyorum. Geliyorum, önce yazıyorum. Klavyemden oklara basınca hareket et. Biraz çabuk hareket et. Şimdi buradan çıkıyorum, yine ESC'ye bastım. Eğer oyunumu bu şekilde çalıştırırsam robosiklet karakterim, yani bu karakterim hareket edemeden savaş topum onu vurmuş olacak. Ben öncelikle ne yapacağım? Robosiklet karakterimin canını arttıracağım. Yani güçlendirmiş olacağım biraz. Bunu yapabilmek için de robosiklet karakterimin üzerine geldim, sağ tıkladım ve ayarları değiştir diyorum. Açılan ekranda ilerleyebilmek için mouse'un tekerleğini kullanıyorum. Bakın, maksimum isabet puanı. Bu benim eklediğim karakterimin canını arttırıyor. Yeşil yere basılı tutup ilerletiyorum. Canını arttırıyorum. Ne kadar arttırıp buradan çıkabilmek için ESC'ye basıyorum. Şimdi maksimum isabet puanını ne kadar arttırırsanız karakteriniz o kadar aldığı fişeklere, füzeye, darbeye karşı dayanıklı hale geldi. Ben maksimum isabet puanını 700'e getirdim. Bir de ne olsun istiyorum? Robosiklet karakterimin üzerinde kalan canı göstersin istiyorum. Bunu da yine ayarlar kısmından yapacağım. Tekrar geliyorum. Sağ tıkla ayarları değiştir. Tekerlekle ilerliyorum. Mouse'un tekerleğiyle. Kalan canı göster. Açtım burayı. ESC ile çıkıyorum. Şimdi hem kalan canımı gösteriyor hem de güçlendirmiş oldum. Şimdi ESC ile oyunumu çalıştıracağım. Hem hareket etmeye çalışacağım hem de bakalım güçlenmiş oldu mu karakterim, onu görelim. ESC'ye basıyorum ve oyunumu başlatıyorum. Bakın ateş ediyor ama fark ettiyseniz canım kolay kolay azalmıyor. Şimdi birazdan yok olacaktır canım azaldıkça. Bakın kırmızı oldu ve yok oldu robosiklet karakterim. ESC'ye basıyorum. Tekrar düzenleme ekranına dönüyorum.
Şimdi ben robosiklet karakterimin şu dünyamı öncesinde bir düzenleyeyim. Boşluk tuşuma basılı tutuyorum. Biraz ileri doğru taşıyorum. Mouse'umun sol tuşuna da basılı tutuyorum yandan. Şimdi de sağ tuşuna basılı tutup dünyayı biraz çeviriyorum şöyle. Hala sağ tuşa basılı tutuyorum. Aynı zamanda boşluk tuşuna. Ve ilerletiyorum. Güzel. Şimdi savaş topum artık geziniyor ve robosiklet'i gördüğünde ateş ediyor. Robosiklet karakterim yön tuşlarımla ilerliyor. Canını arttırdım ve kalan canını da gösterdik. Şimdi robosiklet karakterim benim deniz yıldızlarını, eklediğim deniz yıldızlarını görünce çarptığı zaman, çok özür diliyorum, çarptığı zaman yemesi gerekiyor. Ve her yediğinde puanı 10 puan artacak. 20 puana ulaşınca da oyunu kazanacak. Şimdi bunları da yazalım bir bakalım nasıl bir hal alacak. Üzerine geldim karakterimin. Bakın sağ tık dedim, programla dedim. Şimdi ikinci satıra geçtik artık. Eğer diyorum deniz yıldızına çarptığı zaman çarp dedik. Neye çarpmasını istiyorum? Deniz yıldızı karakterim burada değil, çıkıyorum. Nesnelerden deniz yıldızını ekledim. Deniz yıldızına çarptığı zaman Y. Geldim yap kısmına. Y. Güzel. Bunu da seçtik. Şimdi bu satırı ne yapalım? Birinci satırın altına alalım. Çünkü ilk satırı gerçekleşecek. Gerçekleşir gerçekleşmez. Yani hareket ederken deniz yıldızına çarparken de yesin istiyorum. Bu yüzden birinci satırın altına almış oldum. Şimdi devam ediyorum. Şöyle alıyorum. İçeri doğru. Üçüncü satırdayım. İçeri doğru sürükledim. Şimdi deniz yıldızını yediği zaman ne yapacak dedim ben? 10 puan artacak. Artık eğer yazmama gerek yok. Bakın içine aldığım için üçüncü satırı ikinci satırın altına aldığım için deniz yıldızını çarptığı zaman diye yazmama gerek yok tekrardan. Yap kısmına geçiyorum hemen. Deniz yıldızına çarptığı zaman oyun kısmından skor mavi bir şekilde yazsın istiyorum. 10 puan, puan kısmından 10 arttır diyorum. Artık ne yapacak? Her bir deniz yıldızını yediğinde 10 puan arttıracak.
Şimdi bir çalıştıralım bakalım 10 puan ekliyor mu bize? Sonrasında devam edeceğiz. Hemen buradan çıkmak için ne yapıyorum? ESC'ye bastım. Oyunu çalıştırmak için geliyorum. Yine ESC'ye basıyorum. Ve ilerliyorum deniz yıldızına doğru. Bakın gördüğünüz gibi 10 puan arttı. Şurada sağ üst köşede 10 puan arttı. Şimdi düzenleme ekranıma geri dönüyorum. Dünyamı taşıdım biraz. Sol tuşla biraz döndürüyorum. Tamam. Şimdi az önce fark ettiyseniz savaş topu fişek attığı için, yani sürekli olarak fişek attığı için robosiklet karakterim ikinci bir yıldızı, deniz yıldızını yiyemeden yok oldu gitti. Öncelikle savaş topunu biz bir yok edelim. Devam ediyorum kodlamaya. Geldim robosiklet karakterimin üzerine. Programla dedim. Şimdi savaş topumun yok olması için robosiklet karakterimi onun üzerine doğru götüreceğim ve çarptığı zaman savaş topumun yok olmasını sağlayacağım. Eğer diyorum çarptıysa, neye çarptıysa, savaş topuna çarptıysa yap. Ne yapsın istiyorum? Yok olsun. Savaş kısmından yok ol dedim. Ama kim yok olacak? Savaş topu. Yani o demem gerekiyor. O yok olsun. Şimdi bakalım savaş topum yok olacak mı robosiklet karakterinin çarptığında? ESC dedim. Düzenleme ekranından çıktım. Şimdi tekrar ESC'ye basıp oyunumu çalıştıracağım ve savaş topumun üzerine doğru ilerleyeceğim yön tuşlarımla. ESC dedim ve çalıştırdım. Bakın döndüm. Savaş topuna çarptığında savaş topu yok oldu. Geliyorum artık deniz yıldızıma. Bakın artık kazanabiliyorum. Şunu da alalım. 20 puan oldu. Ben oyunumun, yani robosiklet karakterim 20 puan yaptığında oyunu kazansın istiyorum. Şu an 20 puan oldu. Bakın. Ama kazandığınıza dair bir şey demiyor. Şimdi sadece skor 20 olduğunda kazan demeye ekleyeceğim. ESC'ye bastım. Tekrardan robosiklet karakterimin üzerine mouse'umla geliyorum. Sağ tıklıyorum ve programla diyorum. Tekerleğimle kodları yukarı kaydırıyorum. Eğer diyeceğim şimdi skor, eğer dedim skor yaptı.
Skoru yine mavi, bunu seçiyoruz. Şimdi skor ne olunca dedim? 20 olunca, yani 20'ye eşit olunca skorum. Bu yüzden karşılaştır kısmından eşittir. Skorum eşittir. Puanım 20 olduğunda artık winner desin, yani kazandınız desin oyundan ve kazan desin. Şimdi oyunum bu kadar. Bir çalıştıralım bakalım olmuş mu? ESC'ye tıkladım, çıktım. Oyunumu çalıştırıyorum. Bunun için de yine kısa yol olarak ESC'ye tıklıyorum. Ve yön tuşlarımla robosikletimi hareket ettireceğim. ESC'ye bastım. Savaş topumun üzerine doğru yürüdüm. Savaş topuna çarptım. Şimdi yapmam gereken şey ne? Deniz yıldızlarını toplamak. İki tane deniz yıldızını toplamam benim için yeterli. Yön tuşlarımdan ileri yön tuşuyla hareket ettiriyorum yine robosiklet karakterimi. Sola tıklıyorum. İleri diyorum. Gördüğünüz gibi 10 puan oldu. Bakalım ikinci deniz yıldızını kaptığımızda winner diyecek mi? Yani kazandınız diyecek mi bize? İleri diyorum şimdi. Ve oyunumuz tamamdır arkadaşlar. Bize winner dedi. Şimdi ESC'ye tıklıyorum ve oyun alanına dönüyorum. Şimdi neler yaptık? Gökyüzünü ekledik, zemin ekledik. Bu tabi bunları birinci videomda halletmiştik bu işlemleri. Patika ekledik, savaş topu ekledik, robosiklet karakterini ekledik, deniz yıldızını ekledik. Robosiklet karakterimin canını çoğalttım ve kalan canını göstersin dedim. Robosiklet karakterim yön tuşlarıyla hareket ediyor. Savaş topuna çarptığı zaman yok ediyor savaş topunu. Sonrasında da deniz yıldızlarını toplayıp 20 puana ulaşınca da kazandım diyor. Savaş topunda robosikleti gördüğü zaman fişek ateşliyor ve bu patika alanı içerisinde sürekli olarak dolaşıyor. Bu videomda öğretmek istediklerim bunlardı. Bir sonraki eğitici videomda, Code Game Lab eğitici videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.